Şimdi bu akşam ne anlatayım acaba? Hı? Düşünüyorum, düşünüyorum da. Aa, uçurtmayla ilgili bir şey anlatayım. Uçurtmayı sever misiniz? Tabii, tatilde kim bilir siz de nasıl uçurttunuz. <laughs> Küçükler şeytan uçurtması vardır, uçururlar. Hadi bakalım uçurtmayla ilgili bir şey anlatayım size.
Masallar dolaştın çocuk, göreyim diye. Çocuk göreyim diye. Kalmasın gözüm dışarıda, seveyim diye. Kalmasın gözüm dışarıda, seveyim diye. Hikayeler gezdin durdun, güleyim diye. Çocuk güleyim diye. Düştüm yerden kalkmasını bileyim diye. Düştüm yerden kalkmasını bileyim diye. Yıllar geçti diye çocuk büyüdüm sandım. Çocuk büyüdüm sandım. Saçlarım vardı da çocuk unuttum sandım. Saçlarım vardı da çocuk unuttum sandım. Beni çağırırsın da çocuk gelmem mi sandın? Yıllar geçti diye çocuk büyüdüm sandım.
Saçlarım ağardı da çocuk, unuttum sandım. Saçlarım ağardı da çocuk, unuttum sandım. Beni çağırırsın da çocuk, gelmem mi sandın? Yıllar geçti diye çocuk, büyüdüm sandın.